Herkese merhaba arkadaşlar. Size bu videoda oturum kartı alma sürecimi anlatacağım. Almanya'ya geleli neredeyse tam iki ay oldu ve oturum kartımı bugün aldım. Bu yüzden de size bu videoyu çekmek istiyorum. Oturum kartı alırken neler yapmanız gerektiğini ve neler yaşadığımı anlatacağım. Öncelikle geldiğinizde Yabancılar Dairesi'ne, Bremen için burada B S U diye geçiyor. Oraya gerekli evrakları atmanız gerekiyor mail olarak. Şimdi mailde yollamanız gereken gerekli belgeleri sayıyorum. İlki başvuru formu, sonrasında pasaportun taranmış halini ve vizenin taranmış halini göndermeniz gerekiyor. Bunların yanında üniversite şartlı kabul belgesi, yoğunlaştırılmış dil kursu belgesi, bloke hesap, sağlık sigortası ve buraya geldiğinizde size verilen adres kayıt belgesini yollamış olmanız gerekiyor. Bu belgelerin hepsini yolladığınızda, ki eksik yollasanız bile onlar size geri dönüş maili atıyorlar. İşte şu belge eksik, tekrar yollar mısınız diye. Bunların hepsini tamamladığınızda size bir e, toplantı tarihi atıyorlar ve o toplantı tarihinde bulunduğunuz şey Yabancılar Dairesi'ne gidip e, istedikleri evrakları veriyorsunuz. Gittiğinizde sizden üç tane şey istiyorlar. Birincisi pasaport, ikincisi yüz euro nakit para, üçüncüsü de bir tane biyometrik fotoğraf, ama Almanya'nın biyometrik fotoğrafı olacak. Yani Türkiye'dekinden biraz daha küçük. üç buçuğa dört buçuk santim diye biliyorum. Bu üç e, şeyle gittiğinizde oturuyorsunuz. Pek zaten soru sormuyorlar. Hani dil bilmiyorsanız bile çekinmenize gerek yok. E, sadece bir parmak izinizi alıyorlar ve size şöyle bir belge veriyorlar. Bu belge aslında geçici oturum belgeniz gibi bir şey. Burada e, oturum kartınızı alabileceğiniz tarih yazıyor şurada. Mesela benim için ben gittikten sonraki bir ay sonrasına gelip oturum kartını alabilirsiniz demişlerdi. Ve burada yüz kırk tam gün bir yıl içinde, iki yüz seksen de yarım gün e, olacak şekilde çalışabildiğim belirtiliyor. Bir ay bekledikten sonra e, size verilen tarihte tekrar Yabancılar Dairesi'ne gidiyorsunuz ve yanınızda sadece pasaportu götürmeniz yeterli. Size orada bugün benim olduğu gibi bir e, oturum kartı veriyorlar. Bir tane de şöyle bir kağıt veriyorlar. Burada da yine yasal olarak e, öğrenci olmama rağmen işte yılda yüz kırk gün, yüz kırk tam gün veya iki yüz seksen yarım gün şeklinde çalışabileceğim belirtiliyor. Oturum kartında da bu oturum kartının ne zamana kadar geçerli olduğu yazıyor. Bize öğrenci olduğumuz için iki yıllık veriyorlar. Bu durum başka şehirlerde daha farklı olabilir ama biz iki yıllık bir oturum kartına sahip oluyoruz. Onun dışında işte doğum tarihim var, bir, bir tane resmim var ve doğum yerim var. Aynı zamanda boy ve sanırım göz rengimi falan da yazmışlar. Bir de buradaki ilk geldiğimde kaldığım yer yerin adresi yazıyor. Tabii siz değiştirseniz de bu çok önemli değil.
Hocam, iki yılın sonunda bu oturum kartının süresi bittiği zaman tabii ki üniversiteye başlayacaksak bunu uzatmamız gerekiyor. Bize sorulan herhangi bir soru vesaire var mı? Bu kartın tarihi dolduğunda tekrar uzatmak istiyorsak.
Ee, ya aslında durum şöyle, bu kartın bize iki yıllık verilme sebebi bizim iki yıl içinde üniversiteye başlama şartımızın olması. Yani iki yıl içinde dili öğrenip üniversiteye başlamamız gerekiyor. Yoksa Türkiye'ye gönderiyorlar. Ama yani siz zaten üniversiteye başladığınızda gidip tekrar iki yıllık bir, iki veya üç yıllık oturum kartı alabiliyorsunuz. Ama diyelim ki başlayamadınız. İşte o zaman sizin burada iki yıl içinde ne yaptığınıza, herhangi bir ceza aldınız mı almadınız mı veya işte eğitiminizi düzgün bir şekilde aldınız mı almadınız mı, bazı derslerden başarılı olup olmadığınıza göre ya da bir yerde çalıştınız mı çalışmadınız mı, e, bu unsurlara bakıp ona göre e, belki biraz daha uzatabiliyorlar. O konuda tam emin değilim. Ama normalde eğer dil kursunu başarılı bir şekilde tamamlayıp üniversiteye başlarsanız size iki veya üç yıllık daha bir oturum veriyorlar. E, sonrasında da şöyle oluyor. Üniversiteyi bitirdikten sonra sanırım size bir iki yıl daha hak veriyorlar burada bir işe başlamak için. E, bir işe başlarsanız zaten sıkıntı yok. Zaten e, üç sene sonunda da vatandaşlığa başvuru yapabiliyorsunuz. Böyle bir avantajımız da var yeni yasayla birlikte. Ama dediğim gibi üniversitede bir iki üç yıllık daha bir oturum veriyorlar ve sonrasında da yine iş bulmanız için oturumunuzu uzatabiliyorsunuz. Tabii ki e, vatandaşlığa başvurmadıysanız, başvurduysanız da büyük ihtimalle çıkacaktır. Yani umarım çıkar. Bu videoyu izleyen kişiler için.
Aslında şeye de bakıyorlar galiba. Atıyorum e, Mayıs veya Haziran ayına gelen biri için bir dil eğitimi ortalama üniversiteye başlamak için sekiz dokuz ay civarında sürüyor. Ve diğer e, üniversitenin başlangıç dönemi yetişebilmek için bir boşluk kalıyor insanlarda. Tabii ki bunu nasıl değerlendirdiğin de önemlidir. Hani çalışma izni olduğu için e, bir yerde çalışıp çalışmadığına bakıyor olabilirler. En azından çevreden duyduğumuz bu. Bilmiyorum ne diyorsun ama.
Katılıyorum. Yani biz de öyle duyduk. Tabii ki daha ben de iki aydır burada olduğum için tüm sürece hakim değilim. Ama e, büyük ihtimalle buradaki davranışlarınıza, işte ceza yiyip yemediğinize e, veya bir işte çalışıp çalışmadığınıza bakıyorlar. Bir de birkaç şey daha eklemek istiyorum. Bu oturum kartı sayesinde artık vizeyle bir işimiz yok. Yani aslında bu aralar Türkiye gündemini yoran bir e, şey, harç pulu mevzusu var. İşte beş yüz elli liraya çıktı sanırım yüz elli liradan. Ee, eğer oturum kartınız varsa bu harç pulunu artık almanıza gerek yok. Türkiye'ye e, rahatlıkla giriş çıkış yapabiliyorsunuz ya da e, Avrupa içindeki ülkelere de zaten çok rahat bu kartla gidip gelebiliyorsunuz. E, ve şunu biliyorum, bu kartla Türkiye'ye gidip altı ay kadar kalabiliyoruz. altı ay içinde ama geri dönmemiz gerekiyor. E, onun dışında tekrar tekrar gidebiliriz tabii ki. Böyle bir e, şartımız yok. Ve aslında bu bizim artık Alman kimliğimiz gibi bir şey. Zaten Türkiye'deki kimliğe çok benziyor. Arkada da şöyle seri numarası gibi şeyler var. E, artık bunu kimlik olarak yanımızda taşıyacağız. Bu sayede işe girmemiz de çok kolay. Başka ülkelere seyahat etmemiz de çok kolay.
Bir de benim bunu iki ayda almam aslında birazcık şans. Yani çok hızlı gelişti her şey. Ee, ben belgeleri yolladıktan sonra bana bir hafta içinde dönüş yapıp belli bir toplantı tarihi atadılar ve bu toplantı tarihi de çok uzak değil, yani iki üç gün sonrasındaydı. Ama şu an videoyu çeken Ayberk, e, de benim gibi belgelerini yolladı. Yaklaşık bir hafta ya da on gün oldu ama sana...
Yani aynen on gün falan oldu ben belgeleri yollayalı ama önce size Azad'ın da dediği gibi ilk başta termin yani toplantı oluşturduklarına dair bir mail alıyorsunuz. Ondan sonra aslında belgelerinizi oraya gidiyorsunuz. Bana o mail daha gelmedi tabii ki daha.
Hı hı. Ya bu biraz şans. Ee, bana çok erken geldi. Kimisine birkaç hafta sürebiliyor.
Yani yani kişiden kişiye değişen bir durum.
Aynen öyle. Ama toplantıya katıldıktan sonra bir ay sonrasında sizin, e, kartınız, e, hazır olmuş oluyor. Bir ay içinde size bir kağıt veriyorlar. O kağıtla, e, geçici süreliğine, e, yani hiçbir sorun yaşamadan gezebiliyorsunuz. E, bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Oturum kartı sürecim bu şekildeydi. Yine kafanıza takılan şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, kanalım daha çok yeni olduğu için beğenilerinize ve abone olmanıza çok ihtiyacım var. Bu benim için çok iyi bir motivasyon oluyor. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.